Selofan bant testi, makat bölgesinde kaşıntılara sebep olan kıl kurdu düşünülen hastalara uygulanan bir testtir. Testin amacı anüsten dışarıya çıkan parazitlerin anal bölgede bırakmış olduğu yumurtalarının tespitine yöneliktir. Böylelikle anüs ve çevresinde bulunan yumurtalar bir şeffaf bant aracılığı ile toplanır. Selofan bant uygulanacak hasta sabah uyanınca ilk iş olarak tuvalete girmeden ve banyo yapmadan örneğin alınması doğru tanı açısından kritiktir. Doğru sonuç verebilmek için en az 3 farklı gündeki uygulanacak örneğin incelenmesi gerekir. Lama yapışık olan bandın yapışacak yerine el sürülmeden her iki ucundan tutularak makat ortada kalacak şekilde bant anüse yapıştırılır. Ve sonra tekrar hava kabarcığı kalmayacak şekilde lamın üzerine yapıştırılır. Numunenin laboratuvara iletilmesi için belirli bir süre yoktur. Tercihen aynı gün içinde iletilmesi tercih edilir.